Şu anda yaşadığım şey var ya, inanamazsınız. Baskıcıya geldim baskıların çıktısını almaya. Baskıcının düğünü varmış. Kapatmış dükkanı. Başka bir baskıcıya gittim.
Bugün ben Melisa'nın kınasına gideceğim. Annemin eski bir elbisesi. Beni biraz geniş gösterdi gibi geldi.
O da kapalı. Yani anlamıyorum, bu baskıcılar işinizi niye yapmıyorsunuz abiciğim?
Bunu annem dikti bu arada. Bu da annemin eski makyajımızı yaptık.
Baksana baskıcı arıyorum. Bas, baskı adam oldum. Afiş oldum, afiş.
Ne yapacağız biz şimdi?
Bir video çekeriz.
Bir mi iki mi?
İki.
Bir anda.
Bir anda bu kamera geliyor beni buluyor ya.
Her zaman. Seviyor seni. Topla oyna bakalım biraz seni topla oynarken. <laughs> Nereye?
Bu almaya salak.
Hayır o topa değil, o top sert. Yumuşak topla oyna. Annen gibi hissediyorum kendimi. Hayır. Yağız. Nereye gitti top?
Disappear.
Ha gerçekten bir an öyle oldu sandım. Aşkım. Beni korkutuyorsun. Atma sakın.
Melike gel, yeter artık. Topumu verir misin?
Vermeyeceğim topu.
Topumu geri ver. Topumu ver.
Çekime gelmişizdir.
Şu kablo, Melike'den aldım bu kabloyu. Ee, bu şarj aletinin kafası bozukmuş Melike'ninki. Ama Melike'de kablo olduğunu bildiğim için şöyle bir kafa buldum. Bu bulduğum kafa şurada şöyle duruyordu. Hemen kafamda bu ikiliyi birleştirdim ve oraya taktım. Eğer az önce çıkardım telefonumu. Eğer ben bu kabloyu unutsaydım ağzıma sıçılırdı. Çık.
Aşkım!
Sıçıldı işte, işte sıçıldı.
Geldik. Dünyanın en iyi hamburgerine.
Afiyet olsun.
Acilen hamburgerin gelmesi lazım.
Patates de bu arada.
Bu arada diyetim için de bir haftadır neredeyse hiçbir şey yemiyorum. Sırf buraya gelip yemek için. Birkaç gün önce geldim ben buraya. Arkadaşım hamburger yedi. Pınar. Ben ondan bir ısırık aldım ve onu unutamıyorum.
Artık bitti yani artık.
A- acilen hepsini yemem lazım.
Hamburgerin hamburgerin altı çizildi abi. Tek tekte, tek ısırıkta.
Abi bakalım. Umarım beğenirsiniz. Bakalım.
<laughs>
Göreceğiz.
Mis.
Babacım bizde böyle tek tek olmaz.
İnanılmaz. Ben etkilendim. Şu an bu burgerden etkilendim.
Yerken kendimizden geçmişiz.
Sizden özür dileriz.
<laughs>
Paylaşmayı çok isterdik ama iki elimizde dolu olduğu için yapamadık.
Aşkım.
Eğim var.
Pişik mi oldun?
Pişik mi? Ayakkabılarım biraz vuruyor da. Yeni oldukları için ayağımı acıtıyorlar.
Makarasın ha.
Şovumuzdayız. Biz de bu işi yapıyoruz. Normal yürümesini de biliyorum.
Yürü bakayım.
Evet dostlar, bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Neden bu kadar zoomluyum bilmiyorum. Daha da zoomluyorum, daha da. Video izlediğiniz için teşekkür ederiz. Melike'yi yolcu ediyorum şu an. Görüşürüz. Hadi bay bay.
Diyorum. Siz de kanala abone olun be. Öf, o kadar çekiyoruz.
Arkadaşlar çok keyifli ve çok hoşunuza gidecek şeyler oluyor. Finn'in sahibi Berk abiyle beraber Özgürlere çok tatlı bir hediye hazırlıyoruz. Finn'deki çok güzel kokteyllerden birinin, yani ikisinin ismi değişecek sadece o gün özel. Birinin adı Özgür, birinin adı Melisa olacak. Özgür'ün kokteyli direkt zaten Özgür'ün inanılmaz beğendiği bir kokteyl. Indian kokteylinin ismi o gün Özgür olacak ve bu kokteyllerin alkolsüz özleri dağıtılacak. Sanki nikah şekeriymiş gibi. Ve bunun tasarımını yaptım ben az önce. Şimdi size o tasarımı göstereceğim. Tasarımlar çok tatlı oldu. Yani çok çok güzel oluyor. Bu Melisa'nınki, ee, bu da Özgür'ünki. Bunların şeyleri değişecek, yazıları. Bunlar tamamen template yazısı. Müthiş olacak. Nikah şekeri niyetine pıt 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 bunlardan verilecek insanlara. Bu hareket de kardeşinizin best man'liğini ne kadar iyi yaptığını gösteriyor. Daha neler göreceksiniz. Onu s**erim. Şşş. Oğlum ayağını denk al lan.
Günaydın. Nasılsınız? Bugün ben Meysa'nın kınasına gideceğim. Kına gibi değildi aslında yani. Yeni nesil meyhaneye rakı içmeye gideceğiz ailesiyle falan. Yani annesinin arkadaşları. Şimdi de size güzel ve kolay bir kahvaltı hazırlayacağım. Onu da dedim ki neden göstermeyeyim. Gerekli malzemeler bu kadar. Ben geçen gün, yani dün yaptığımda bir de avokado eklemiştim bunlara. Avokadoyu ezip limon sıkıp birazcık sarımsak ekleyip böyle karıştırıp püre gibi yapıyorsun ya. Ondan yapıp onu da eklemiştim. Ama evde avokado kalmamış. O yüzden bugün avokadosuz yapacağım. Sorun mu? Değil. Avokado ile mi doğduk? Hayır. Ama denerseniz avokado ile daha güzel olacağını düşünüyorum. Benim şahsi fikrim. Size küçük bir tip e, şeyle alakalı. Zeytinyağında yapıyorum yumurtayı. Zeytinyağı döküyorsun ve o böyle kalıyor, onu böyle döndürüyorsun ya. Bir tane şeyle, havlu kağıtla silince hem yağın fazlasını almış oluyorsunuz hem de çok rahat yayılıyor. Böyle bir bilgi. Bunu burada böyle çözdük. Kendi kendine pişti zaten. Ben yumurtayı biraz az pişmiş seviyorum. Ekmeğimizi buraya attık. Blink. Üçe alalım ısıtmasında. Birazcık çıtır olsun. Şimdi yumurtamız hazır. Biberimizi kestik. Rokamızı yıkadık. Ee, ekmeğimizin üzerine ilk sürdüğümüz şey Labne. Kıp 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 kıp. Hayatın bug'ını buldum. Romantize etmek. Gerçekten. Mesela ev süpürmen lazım ve ev süpürmek bir angaryadır ve dünyanın en mutsuz şeyidir. Ya da kahvaltı hazırlamak mesela. Hemen bir hazırlasın ve yemek çıkmak istersin ama hazırlaman gerekiyordur falan gibi. Romantize ederseniz ya çöp çıkarmaktan bile keyif alabiliyorsunuz. Romantize etmek nedir? Nasıl romantize ederim? Mesela evi süpürürken kulağına kulaklığını tak. Çok sevdiğim şarkı şey yap. Konser veriyormuşsun gibi davran. Ve sanki o an dünyanın en mutlu insanı sensin. Herkes seni izliyor. <laughs> Gerçekten saçma geliyor olabilir. Ama inanılmaz mutlu hissediyorsun. Hayat daha çekilebilir ve eğlenceli oluyor bence. Mesela süpermarkete gideceksin ve tuvalet kağıdı alacaksın yani. Karşıdan karşıya geçerken bütün arabaların seni izlediğini <laughs> düşün ve ona göre yürü. Saçını savur. Anladın mı? İnsana garip bir mutluluk veriyor. Ee, ekmeğimizin son görüntüsü böyle oldu. Şimdi fümemiz pıt diye tam üstüne oturdu zaten. Şimdi üstüne şu biberleri şöyle kat kat çıkalım. Bunu böyle buraya da bunları koyduk. Üstüne birazcık limon sıkacağız. Çünkü roka limonsuz olmaz. <laughs> Sadece çekirdek düşmesi. Şimdi yumurtamızı da koyduk. Yumurtamız kaldı mı? Kalmış. Evet, son halimiz budur. Bence hem çok basit hem çok lezzetli oluyor. Böyle ayaküstü yemek istediğiniz zaman tutup bundan yapabilirsiniz. Adettendir yerken de çekelim. Acı. Söylediğim şey acıymış.
Şu anda yaşadığım şey var ya, inanamazsınız. Baskıcıya geldim baskıların çıktısını almaya. Baskıcının düğünü varmış. Kapatmış dükkanı. Başka bir baskıcıya gittim. O da kapalı. Yani anlamıyorum, bu baskıcılar işinizi niye yapmıyorsunuz abi düzgün? Baksana baskıcı arıyorum. Bas, baskı adam oldum. Afiş oldum, afiş. Bunun düğünü varmış ya. Denk gelmeye bakar mısın? Bizim de düğün var abi, baskı lazım. Yani aç abi dükkanını aç. Yok. Kapatacağız kardeşim.
Spora gidiyorum ve insanlar bana bir haftadır falan sen kilo mu verdin diyorlar. Yüzün incelmiş diyorlar özellikle. Bir tık daha iyi beslenmeye başladığım için ödemimi atmış olabilirim. Tartıda da yaklaşık bir buçuk kilo falan az çıkıyorum. Ama bu kilo verdim demek mi? Bence değil. Kilo verme mentalitemi tamamen değiştirdim.
Şimdi buldum baskıcıyı. Bakalım fiyat alacağız. Duruma göre bir alternatif düşüneceğiz. Çok pahalı olursa sıkıntı. Evet, fiyatımızı aldık arkadaşlar. Çok da büyük bir fiyat gelmedi. Benim beklentim Melike'nin aa onlar çok pahalı, o baskı çok. Ve buraya geldiğimde baskıcı da pahalı olur ama kardeşim dikkat et demişti. Ben o yüzden çok pahalı olacağını bekliyordum. Böyle bir üç K çıkar diye bekliyordum. Çıkmadı. Helal hoş olsun kardeşlerim. Daha cüzi bir miktar tuttu. Kıyak oldu. Şimdi baskılarımı almaya gidiyorum. Bir para çekme işlemi yaptım. Bakacağız.
Ya bayağı, bayağı hoşlarına gidecek bu arada. Şimdi baskımız bitiyor. Birazdan keseceğiz bunları.
Melisa'nın kınasına hazırlanıyorum. Şimdi bu elbise annemin eski bir elbisesi. Beni biraz geniş gösterdi gibi geldi. Ne diyorsunuz? Emin olamadım yani, çok içime sinmedi açıkçası. Bir tık daha mı kısa olmalı? Bunu annem dikti bu arada. Annem olmasa benim dolap. Bu da tülüm. Bu da annemin eski bir şeyi. Her zaman gibi. Bu dünyanın en güzel kalıplı. Keşke düşbeli olmasaydı ama. Bu da annemin <laughs> eski pantolonu. Üstümdeki de annem, bunun siyahı da var. Ve bunun siyahını giymeye karar verdim bu pantolonla. Altıma da şu botlarla. Giyeceğim, göstereceğim birazdan. Makyajımızı yaptık. Sivilce var ya, yüz gündür falan orada galiba, asla gitmiyor. Kombin de böyle. Annemin eskiden butiği varmış. Bunları oradan, yani İtalya'dan almış orada satmak için. Satılmamış kalmış. Enayiler almamış zamanında.
Got it bitch. Evet, baskımızı aldık abi. Ben normalde böyle pıt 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 tek başına verir sanıyordum ama reis direkt bu haliyle verdi. Bunun içi komple yan yana, az önce gördüğünüz gibi. Onları yapıştırırken şişelere çekip çekip yapıştıracağız. Beklediğimden daha kısa sürdü. Kardeşlerimizin nikah şekerleri, kokteyl karışımları, böyle bir dokunuşumuz oldu. Bakalım. Evet, baskımızı salona da getirdik, koyduk. Şimdi kurumaya bırakacağız. Sonra yapıştırmak üzere yarın karşıya geçeceğiz. After öncesi küçük bir işimiz var. Pıt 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 bunları şişelerin üstüne dizeceğiz. Şimdilik her şey yolunda gibi gözüküyor. Biraz koşturmacalı bir gün oluyor bu arada. Bakalım. İşte, işte buradayız.
Evleniyoruz, mutluyuz.
Evleniyoruz ve mutluyuz.
Plakaya koysak.
İnanılmaz ya. Şu hareketi Of. İnanılmaz bir hazırlık. Gel mutluyuz tak. Ben mutluyuz taraftarıyım.
Evet, çok mutluyuz.
Çünkü evleniyoruz. Biz mutluyuz.
Yani evlenmiyoruz, mutluyuz sadece.
Biz evlenmiyoruz, biz mutluyuz.
Öne bir yalandan.
Bunu bunu Özgür ve Melisa'nın içinde bulunduğu araba. Eğer bize gelirlerse
Ya olsun ya, ne fark eder ama.
ama bir de biz evlenelim be Yalçın.
Eh, evleniyorlar yaparız.
Şimdi Yalçın beni Oğuzhanlara bırakacak. Melisa ve Özgür'e küçük bir sürprizimiz daha var. Sonra da Yalçın'la beraber karşıya geçeceğiz. Baskıları teslim etmemiz gerekiyor.
Gazi'de.
Başardık diyebiliriz bu sefer.
Çok mu eğlendik? O kadar eğlendik. O kadar eğlendik ki.
Gelin hanım, üç gün sonra evleniyorsunuz.
Ya evet.
Nasıl hissediyorsun?
Bir şey diyeyim mi? O kadar ilk, ilk defa gelin olduğumu hissettim be dostlar.
Ama bugün gelindin.
Bugün gelindik. Bakın şöyle bir outfit check.
Duygusallaştınız da. Bir evet, outfit check yapalım hemen.
Ben gerçekten ağlayacaktım.
Olaysın.
Var ya, ben Melike'yi de, buradaki bütün girlfriendlerimi de, Özge'yi de yerim yerim ya. Ne kadar eğlendik, ne kadar
Bir şey söyleyeyim mi?
Promilli bir konuşma.
güzel bir gündü.
Ben yani bu kızı on senedir falan tanıyorum. Lisedeyken Özgür'le birbirlerine açılamıyorlardı. Artık kriz geçirecektik.
Siz lisede de mi öyleydiniz?
Evet.
Allah sizi kahretsin.
Tabii tabii kızım. Şaka mısın? Bunlar artık birbirine açılsınlar diye biz kafayı yiyorduk. İşin sonunda evleniyorlar.
Bir anda evleniyoruz.
Love story.
Aa.
Hocamla beraberiz.
Evet hocam merhabalar. Hoş geldiniz.
<laughs> Bugün bugün yapacağımız şey Barbra Streisand parçasına ek olarak Melisa Sercan değil Sercan Yılmaz ekleyeceğiz.
Şarkının ismini bir yavaş söyler misin?
Barbra Streisand.
Çok iyi.
Şimdi Melisa evlendikten sonra ismini Yılmaz eklentisi gelecek ya. Melisa Sercan Yılmaz. Sercan Yılmaz kısmı sanki Sercan ikinci ismi ve sanki böyle futbolcu gibi, anladın mı?
Sercan Yılmaz gibi.
Sercan Yılmaz gibi olacak. Biz de geçenlerde bunun makarasını döndürmüştük. Şimdi bu şarkıya Sercan Yılmaz ekleyeceğiz. Sercan Yılmaz. <laughs>
Barbra Streisand, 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 Barbra Streisand, Barb, Barb.
Sercan Yılmaz.
Sen şey yapsana. Birkaç tane at. Hani ses kaydı açık kalsın.
Sercan Yılmaz.
Tamam.
Sercan Yılmaz.
Düz de söyle bir tane.
Sercan Yılmaz.
Sercan Yılmaz.
<laughs>
<laughs>
Sercan Yılmaz. Sercan Yılmaz.
Okeyiz ya herhalde.
Sercan <laughs> Oğlum artık.
Sar.
Sercan Yılmaz.
Düz de söyle bir tane. Bir dakika.
Sercan Yılmaz. Sercan Yılmaz.
Sercan Yılmaz.
Ya da şöyle mi?
Sercan Yılmaz.
Geliyor. Bir dakika hocam. Efektsiz bir oturtalım sonra efektli.
Sercan Yılmaz.
Şeyleri çektin mi mesela?
Az önce kapat. Sercan Yılmaz.
Şimdi vokali bir mix yapalım kanka.
Eyvallah.
Sercan Yılmaz.
Kameranın beni buluşu peki. Çekme ya. Yeter artık ya. Daha selamlaştık, şurada selamlaştık ya.
İşte yeter.
Yeri çeker misin?
Merhaba merhaba vlog böyle artık.
Bir yeri çeker misin? Tam olarak şurada selamlaştık ya.
Dostum çok yakışmış, hiç görünmüyor, merak etme.
Melike'yi tanıyorsundur şimdi. Solda
Kınadaydım ben.
Oh. Oh.
O konuları açmayalım arkadaşlar.
Döktürüyor. Evet, bugün o gün arkadaşlar. O gün geldi çattı ve biz bugün gidip çok uzun zamandır tanıdığım, beraber çok güzel şeyler paylaştığım, beraber büyüdüğüm, beraber bazı şeyleri fark ettiğim iki insanı evlendireceğiz. Cidden çok farklı bir his, farklı bir mutluluk. Biraz heyecan da var işin içinde. Ama yani bambaşka bir his, bambaşka bir mutluluk. Çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak. Önce bir konvoy yapacağız. Alacağız. Hep beraber gideceğiz Küçük Yalı'ya. Hep beraber gideceğiz Melisa'nın evine, alacağız. Kızımızı alacağız. Evlendirme dairesine gideceğiz. Evet lan diyeceğiz. <laughs> Benim sesim nasıl çıkacak acaba? Evet. Bilmiyorum, çok heyecanlıyım. Gerçekten çok farklı bir his var içimde. Nikahımızı kıydıktan sonra bir yemek dönecek. Aile yemeği tadında. Sonra akşam filmdeyiz. Bu arada baskılar çok tatlı oldu. İnanılmaz tatlı oldular. Onu da buraya bir yere koyarım. Görürsünüz. Şimdilik bu videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda çok bambaşka şeyler olacak. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.